Değerli dostlar, herkese yeni günden merhabalar diyorum. Herkese iyi pazarlar. Bugün soralım aklınızdaki kişinin bugün gündeminde ne var? Bugün derken e, yani son zamanlarda e, gündeminde olan konular nedir? E, aynı zamanda sizinle ilişkisinde güncel olarak zihninden geçenler, içinden geçenler, gündemdeki düşünceleri nedir? Bunu da soralım istiyorum. E, alma verme dengesini sağlayan, beğenen, yorum yapan, abone olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Aynı zamanda hype yapıp teşekkür butonunu kullananları da. Bu arada teşekkür butonum aktif, kullanmak isteyen arkadaşlarım için. Ee, evet sevgili arkadaşlar, teşekkürlerimizi de yaptık. Ee, yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi bir yine alma verme dengesini sağlayan tüm arkadaşlarım adına ben en doğru bilgileri alıp size temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin, bir odaklanalım, başlayalım. <coughs> Evet, kolektifin aklındaki kişi. Anlat bakalım bana. Senin gündeminde, şu an hayat gündeminde neler var? Anlat bakalım bana. Buradan başlamak istedim arkadaşlar. Gündeminde, şu an sizinle olan gündemi sormuyorum arkadaşlar. Kendi gündeminde neler varmış bakalım. Asa sekizi satmış kendini. Kendi gündeminde, hayatında ne var kolektifin aklındaki kişi? Evet, söyle bakalım. Yüksek hayrınız olsun arkadaşlar. Bakalım bir iki kart daha çekelim. Oh, oh, yeni bir başlangıç durumu söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada ilk bana kartın e, yansıttığı enerji şu. E, aklınızdaki kişilerle evli olan arkadaşlarım, e, evli olan arkadaşlar ya da işte bir birlikteliği olan arkadaşlar, öncelikle aklınızdaki kişilerin şu an e, sanki bir çocuk haberi almış gibi, yeni gelen bir çocuk, yeni bir hamilelik haberi almış gibi hissettim. Direktmen bana bunu yansıttı. E, muhtemelen böyle bir durum yaşayanlar vardır. <clears throat> Bakalım. Burada aslında bu haberi almış ama bu konuya çok da sevinememiş gibi, arka planda çok da beklediği bir durum değil gibi görüyorum açıkçası. Ya da çocukları varsa aklınızdaki kişilerin çocuklarla ilgili artık bir taşınma mıdır, yeni bir okula başlama, işte bir işe güce başlama, bunun gibi bir süreci var gibi görüyorum. Bir üçüncü olarak da aklınızdaki kişilerin kendi ticaretle uğraşanlar, özellikle herkes bir para kazanma derdinde zaten ama böyle özellikle şehirler arası, ülkeler arasında e, ticaretle uğraşan bir aklınızdaki kişi varsa işini büyütmekle ilgili güzel haberleşmelerin olduğu, e, ticaretini büyütmeye çalıştığı, bunun için de yeni akıl mantık süzgecinden geçirerek yeni hamleler yaparak işini büyütme sürecinde olduğunu size söyleyebilirim.
Evet, bakalım Kupa Kralı. <clears throat> Asa sekizlisi biraz önce de gelmişti zaten ve Kılıç Kralı. Şimdi burada e, sevgili arkadaşlar para üçlüsüyle yine bana burası iş alanını da veriyor ama çevresinde sevdiği, tanıdığı, ortaklık yaptığı, e, değer verdiği bir insanla, e, bu birincisi olarak işle ilgili bir haberleşme durumları olabilir. İşiyle ilgili bir yerden haber bekliyor olabilir. Kesinlikle böyle e, biriyle bir ortaklık kuruyor muhtemelen ve bu kuracağı ortaklıkta, bu da bu eril enerji aynı zamanda arkadaşlar. E, kuracağı bu ortaklıkta e, ya da gideceği yerdeki insandan bir haber bekliyor açıkçası. Peki bunun işle ilgili ama bakalım başka neler söyleyeceksin bize? Anlat bakalım bana. Sevdiği, saydığı, güvendiği bir insanla bir ortaklık, bir iş başlatmayı düşünüyor. Ya da şu da olabilir. Sevdiği, saydığı, güvendiği bir insanın yanına taşınıp ya da farklı bir ülkeye göç edip orada yeni bir başlangıç, yeni bir hayat kurma, çalışma isteği de olabilir aklınızdaki kişilerin arkadaşlar. Gündeminde ne var? Söyle bakalım. Bu arada aklınızdaki kişileri böyle hani zekasal anlamda da arkadaşlar, eylemler zekasal noktalarda şey gibi görüyorum. Böyle zehir gibiler maşallah. Ee, burada bana bir dişil enerjiden bahsediyor. Açıkçası bu siz olabilirsiniz. E, çünkü burada kadın ya da erkek olarak söylemiyorum arkadaşlar. Dişil enerji sizsiniz. Biliyorsunuz kadın ya da erkeklerde eril dişil enerjiler vardır. Burada size gayet çekici olduğunuzu, e, gayet size özlemle, arzuyla e, bir yaklaşım olduğunu bana söylüyor. Ve burada e, sizinle de ilgili bir e, eyleme geçme, bir harekete geçme, bir iletişim kurma e, noktasında sabırsızlandığını söyleyebilirim. Yani bir dişil enerjide bir iletişimim olacak. E, direktmen ben e, bu noktada çok e, telaşlıyım, heyecanlıyım, kıpır kıpırım dediği bir noktada. Bakın büyücü kartı direktmen Merkür'ün kartıdır arkadaşlar. Direktmen bize iletişime geçmeyi aslında e, şey yapar, ifade eder ve burada iletişime geçmek istediği kişi açıkçası sizsiniz. Ben böyle görüyorum. Burada Asa Kralı geldi aklınızdaki kişiler. Değnekler bize Koç Aslan Yay gruplarını verebilir. Sizler ya da onlar, çünkü iki taraf da değnek grubundan geliyor. E, sizler ve onlar da açıkçası Koç Aslan Yay burçlarından olabilirsiniz. İlla ki bu burçlara özelliklere sahip olmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda e, bu burçların etkisinde olduğunuzu da söyleyebilirim. Her iki taraftan da. Yani burada uzun bir süre e, uzaktan izlediğim, harekete geçmediğim bir dişil enerjiye karşı bir harekete geçme isteğim, arzum, enerjim var diyor bana. Peki gündeminde bir üç kart daha alalım arkadaşlar. Gündeminde kendi yaşamıyla, kendi ilişkisiyle ilgili başka neler varmış bakalım burada neler olacak. Evet, kupa üçlüsü kendi gündeminde e, geçmişte barış içerisinde olduğu ya da kutlamalar yaptığı, e, sevindiği, yani e, içine mutluluğun dolup taştığı bir konuyla ilgili e, bir karar alma e, durumu var burada. Bakalım bu neyle ilgiliymiş? Tartışmalar, engeller, mücadeleler.
Evet, bir zamanlar çok sevindiğim, mutlu olduğum bir teklif, bir e, heyecan vardı. Geçmişten günümüze kadar arkadaşlar, geçmişten bugüne kadar, yani uzun zamandır barış içerisinde olduğu, huzur içerisinde olduğu, muhtemelen de burada bir evlilik de var arkadaşlar. Derken Asa dörtlüsü geldi. Ee, evli olan aklınızdaki kişiler için şunu söyleyebilirim, ee, ya da bir ilişkisi olanlar için de söylenebilir. Ee, uzun zamandır bir ilişkinin içinde olmuş olabilir aklınızdaki kişiler. Bu aile de olabilir arkadaşlar. Aile, çocuklar da olabilir. Ee, şimdi burada aklınızdaki kişiler uzun süre evet bir refah sürmüşler bu aileyle. İster eşi çocuklarıyla olsun, ister anne baba kardeşlerle ilgili olsun. Ee, bu konularda evet uzun süredir geçmişte çok güzel zamanlarım vardı. Mutlu olduğum, sevdiğim, saydığım insanlar vardı. Ama onlar diyor benim e, hayallerimi, hedeflerimi ya da benim güvenimi boşa çıkardılar diyor ve bunun mutsuzluğu, üzüntüsü ve depresif durumu var açıkçası üzerinde. Ve benim için bu insanlar bitti dediği noktada bir ihanete uğrama durumu var aklınızdaki kişilerin. E, muhtemelen burada e, aklınızdaki kişilerin e, çok istediği, arzuladığı, dualar ettiği bir konuyla ilgili e, çelmeler takmaya çalışmış bu güvendiği, sevdiği insanlar ona. Ve diyor ki artık e, onlardan uzaklaşma zamanı. Benim için onlar açıkçası bitti. Ha şu var burada arkadaşlar. E, kalben bitirmiş evet bu kişileri ama diyor ki burada yeni bir yönde hareket edeceğim. Evet onlarla paylaşımım olacak ama bu paylaşımlar sadece hani kültürel noktalarda bu bağlar, aile bağları kesilmesin. Saygıdan, hürmetten yana olur ama hani kalben benim için açıkçası bu durum bitmiştir diyor aklınızdaki kişiler. Evet, çünkü bu durum onları çok fazla zora ve strese sokmuş. Kendi gündeminde bunlar var arkadaşlar. Bu arada çocuklarından da beklemediği işte hamleler, çocuklarından da ya da kardeşlerinden, artık geniş bir yelpazede söyleyelim, beklemediği bir tavır, davranış, durumla karşılaşmış, onu zora sokacak ve bu konu benim için hiç beklemediğim bir yerden geldi. Hazmetmesi kolay olmayan zor bir durum yaşadım diyor bana. Evet, soralım bakalım. Peki sizinle ilgili gündeminde ne var aklınızdaki kişilerin? Şuradan almak istiyorum. Önce şu enerjilerden başlayalım. Peki benim kolektifimle ilgili gündeminde ne var? Senin kolektifin aklındaki söyle bakalım. Onun seninle ilgili gündeminde ne var? Hangi enerjiler gündeminde? Şöyle bir derin derin okuyalım bakalım. Bu arada Gülcüm ben de seninle çok uyumlaşıyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki iletişim numaran üzerinden iletişime geçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Oh, enerjilere bakın burada. Enerjiler dolmuş taşmış. Bu arada biliyorsunuz ki insanın kendi yaşamında, kendi hikayesinde, tekamülde kendi hayatına enerjisi nasılsa sizinle olan ilişkisine de o yansıyacaktır arkadaşlar. Bakın burada iş konusunda bir parlak bir fikirler üretmeye başlamışken aklınızdaki kişiler aile ile ilgili konularda da bir yıkım, bir beklenmedik bir şekilde bir hüzün da söz konusu. O yüzden bu negatif enerjiler olabilir üzerine. Negatif enerji derken mutsuzluk, depresiflik gibi anlamda söylüyorum bunu. Bunu kendinize bağdaştırmayın arkadaşlar. Hiç iletişimde olmayan arkadaşlar içinse bu da onların hayatıyla ilgili bir öngörü olsun. Şu an sizinle ilgili gündeminizde ne var diyorum aklınızdaki kişiye. Burada oh Aziz ve Alyans kartı. Arkadaşlar şuraya bakın, çok güzel. Burada arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki bana, yani ben kendimi toparlamak istiyorum. Yani onun kıymetini, kadrini, kıymetini anladığım bir süreçten geçtiğimi fark ediyorum. Yani bakın arka planda destenin altında altın tutan kadın. Kadın kartının üstünde yazdığı için söylüyorum. Kadın ya da erkek olmanız önemli değil arkadaşlar. Aklınızdaki kişi burada bana söylüyor ki o kadar değerli, o kadar e, şahane bir insan ki diyor. Yani ilişkide her zaman sorumluluklarını bilen, nerede ne yapmasını gereken bir insandın. Yani aslında bu ilişkide olgun davranan sendin. Ama benim toy davranışlarım vardı ve bu da bizim aslında yıkımımıza sebep oldu diyor. Bu arada bir taraftan da arkadaşlar e, şimdi e, sizi sorumluluk sahibi olarak gören bir insan var ama <clears throat> bir taraftan da sizi şöyle görüyor aklınızdaki kişi. Hani dediğim dedik ya, ben kendime güveniyorum, ben kendi dediğimi yaparım, işte sen olmasan da yaşarım e, tarzında kendine çok güvenen, aslında bu güvenme konusunda haklı da olan bir insan kendisi ama diyor hani bazen öyle e, inatları vardı ki diyor, inatlaşmışsınız bir taraftan arkadaşlar. Hani ille de benim dediğim ya da e, ben doğru bildiğimden şaşmam, işte kendi yolumdan yürürüm e, zihniyetinde de bir insan açıkçası diyor. Ha, bu konuda sizi takdir ediyor mu? Evet, ama her şeyin aşırısı birazcık e, zarardır. Kendi özgüvensiz ya da eril dişil dengede olamamasının e, ardından size bu şekilde bakması çok normal geldi bana. Şimdi burada diyor ya, ya bak bu insan, yani sizden bahsediyor. O diyor her zaman kendine güvenen ve ilişkide de ya benimle ya da farklı ilişkilerde bütün e, noktalarda nasıl davranması gerektiğini bilen, yerli yerince konuşan, gerçekten eğitimli, tahsilli, yani hayatımda yanı başımda yürüyebileceğim, özellikle kendi bu ailesinden yana, işte çocuklar, anne baba ya da kardeşler ya da eşten tarafa yaşadığı sorunlar içerisinde hani gerçekten benim yanımda kendimi güvende hissettiğim insan sensin diyor size arkadaşlar. Ve bunları düşündüğü zaman da bakın <clears throat> size layık bir insan olabilmiş mi acaba bu zamana kadar baktığı zaman, E, bu konuda çok net değil evet, ama e, sizi gerçekten yanında taşıması gerekiyorsa ki böyle düşünüyor. Yani bu dünya kartı dün de geldi buraya. Aynı bu noktaya geldi arkadaşlar. Ki sizinle bir tamamlanma isteyen ve e, sizin gerçekten güvenilir ve sadakatli bir insan olduğunuzu fark etmiş ve size layık olmaya çalışan bir insan var onun karşısında. Özellikle bu noktada hani e, paylaşımlar yaptığı yaşça büyük, kendinden büyük olabilir ya da gerçekten olgun bir eril enerjiden de ilişkinizle ilgili tavsiyeler aldığını görüyorum. Aldığı tavsiyeler karşısında da açıkçası sizinle bu ilişkiyi hani E, sizin onunla beraber toplum önünde bu ilişkiyi yaşayabileceğiniz, güvenebileceğiniz, hani huzurlu olabileceğiniz bir insan olduğunu söylüyor bu insan. Ve bu insandan aldığı açıkçası tavsiyeler onun biraz yolunu açmış görünüyor arkadaşlar. Ne noktada? Bakın toplum önünde derken alyans, evlilik noktasında bir altında da telafi var. Özellikle böyle evli olup da küs dargın ayrı olan arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki e, aklınızdaki kişiler aldığı tavsiyelerle beraber evine, ailesine, yuvasına sahip çıkması gereken bir insan olduğunu fark etmişler. Hani kendilerinin de toycu hareketlerinin olduğunu ve bu ilişkiyi toparlamaları gerektiği hakkında da bazı rehberlikler aldıklarını görüyorum. Gündemlerinde şu an bu var arkadaşlar. Aynı zamanda e, bu evli olmayan arkadaşlar için de şunu söyleyelim. E, ilişkinizde sizi ne kadar ciddi görüyorsa kendine eşdeğer ve kendine layık bir insan olarak görüyor. Burada yaptığı hatalar var e, size karşı ama diyor ki ben de artık ders e, alıyorum yaşadıklarımızdan ve ben de artık olgunca bilge bir şekilde düşünüp hani düşünüp olgunca hareket etmem gerektiğini biliyorum. Şu an iç sesinin, iç rehberliği ve çevresinden aldığı rehberlik bu kişiye bunu söylüyor aklınızdaki kişilerden. Evet, bakın burada e, şöyle bir şey var. Yani yaşadığınız ilişkiyi çevre bile olabilir. Çevreden de e, özellikle böyle e, destekler alıyor olabilir aklınızdaki kişiler. Hani özellikle küs ayrı dargın arkadaşlar için şunu söyleyeyim ki çevreden aklınızdaki kişiler paylaştıkları zaman hani bu ilişkiyi kaybetmemeleri gerektiği noktasında, sizin onun için bir şans olduğunuz noktasında güzel geri dönüşler alıyor açıkçası. Burada hiç küs ayrı dargın değilsiniz diyelim. Evli de değilsiniz. Ayrılık da yok. Nişanlı, sözlü ya da flört, sevgili hiç fark etmez. Neyse ilişki çeşidiniz. Ben böyle anlatayım. Siz kendi ilişkinize göre alın arkadaşlar. Burada aklınızdaki kişiler e, ilişkinize göre hani toplumla paylaştıkları zaman eş, dost, aile, akraba, hani çok sevdiği, değer verdiği insanlarla sizi paylaştığı zaman yani tam bu senin ruh eşin olabilir. Yani bu insanı kaybetme. Yani gerçekten bu insanla güzel bir e, geleceğiniz olduğunu düşünüyorum tarzında yaklaşımları var aklınızdaki kişilere, e, paylaştıkları kişilerden. Ve burada hani e, yeni bir başlangıç yapabilirsin. Hani e, bu ilişkiyi buradan devam ettirebilirsin. O insanı kaybetme diye dönüşleri var. Özellikle küsseniz, dargınsanız barışması, toparlaması noktasında çevreden de destekler aldığını söyleyebilirim aklınızdaki kişilerin. Gündeminde sizinle ilgili ne var? Bakın. Yaşanan her şey kadersel. E, aklındaki kişi evli olabilir arkadaşım, başka bir insanla ilişkiye başlamış olabilir, sırt dönmüş uzaklaşmış olabilirsin. Ya da biraz tıkanık bir ilişki içerisinde olabilirsin şu an. Yolunuzu, önünüzü görmekte zorlanıyor olabilirsiniz.
Ama aklınızdaki kişinin gündeminde bakın bereket ve şifacı kartıyla beraber o tıkandığınız, o sırt döndüğünüz ya da dargın, küskün olduğunuz süreçleri hani her şey olması gerektiği gibi oluyor aslında diyor. Yani kaderciliğin arkasına saklanmış belki bu zamana kadar. Ee, ne yapalım, bu da böyleymiş, işte yapacak bir şey yok, her şey kader. Belki bu zamana kadar uzun zamandır görüşemediniz, sessiz kaldı, belki konuşmadı ama artık diyor ki evet bu zamana kadar kadercilikle baktım ben bu olaya ama hayır, artık bundan sonra bu ilişkide bir şifalanma istiyorum diyor. Gündeminde sizinle olan ilişkisini şifalandırmak istediği var arkadaşlar ve beşinci çakra telafi etmek, görüyor musunuz? Çok tatlı ya. Yani beşinci çakrada şu an arkadaşlar size söylemek istedikleri var aklınızdaki kişilerin, paylaşmak istedikleri var. Gündeminde ne var? Seninle paylaşmak isteyip henüz paylaşamadığı durum senden bir şeyleri e, telafi etmek istemesi, seninle bir şeyleri telafi etmek istemesi, hani gönlünüzü almaya çalışmak istemesi, e, aslında size söylemek isteyip söyleyemediği bir şey. Gündeminde ne var dediğim zaman gündeminde bakın bir şeyleri onarmak, toparlamak. Zaten çevresinden de çok güzel geri dönüşler aldığını açıkçası söyleyebilirim. Ve sizinle bir tamamlanma yaşamak. Çünkü e, şunu söyleyeyim, özellikle böyle birbirine mahkeme açmış, işte davalı olan, işte boşanma aşamasında olan arkadaşlar için yani burada bu mahkemeden, bu boşanma sürecinden geri dönüşlerin çok yüksek olacağını söyleyebilirim. Çünkü o vicdan mahkemesini kurduğu zaman sizin kendi, yani onun sizinle tamamlandığının, sizsiz bir dünyaya ait olamayacağının farkına varıyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Gündeminde bu var. Mahkeme, özellikle boşanma noktasında olan arkadaşlar için bunu söyleyebilirim. Hani bu yıkımın istemeyecek aklınızdaki kişiler. Burada bir barış, toparlanma. Çünkü dünya kartı yirmi bir numaradır ve artık yönetici gezegen Satürn'dür arkadaşlar. Artık böyle olgunca kararlar alma, sorunlarla başa çıkabilmeyi ifade eder. Aynı zamanda artık olgunlaşmayı ifade eder bize. Burada şu an içinde bulunduğunuz problemlerden de ben akıllıca, usluca, yani olgun, mantıklı bir şekilde böyle ermiş ermiş, bilge bilge bir şekilde çıkacağını düşünüyorum aklınızdaki kişinin. Çünkü içsel o mahkemesi ona dur diyor. Evet, burada eğer siz bir boşanma sürecinde değilsiniz, eğer boşanmış da olabilirsiniz arkadaşlar sizler, bu, bu kesim için konuşacak olursak, boşanan arkadaşlarım tekrar bir geri dönüş alabilirsiniz aklınızdaki kişilerden, öyle söyleyeyim, barışma noktasında, tamamlanma noktasında. Biz hiç barış, küs değiliz ya da e, biz hiç boşanma noktasında değiliz, boşanma yok, gündemimizde hiçbir şey yok dediği zaman aklınızdaki kişiler de şunun farkına varıyor bu arkadaşlar için de. Hani onun dünyası sizsiniz arkadaşlar. Sizsiz bir dünya artık düşünemeyen bir aklınızdaki kişi var. Yani sizin zaten o olgunluğunuz, sorumluluk bilir haliniz, bilgeliğiniz onu çok etkiliyor. Yani tam gönlüme göre bir insan buldum diyor sizin için de açıkçası. Ve burada sizinle bu noktada biraz önce de gelmişti bakın iletişim. Bu noktada sizinle bir iletişime geçmesi gerektiğinin farkında ve bu iletişime geçmek de istiyor. Bu kadersel olarak da böyle zaten arkadaşlar. Özellikle birbirini savurup atmış arkadaşlarım bir telafi geliyor. Şu an paylaşma noktasında boğaz çakraları tıkalı.
E, kimisi bunu işte hareketleriyle aslında biraz ufak ufak çaktırıyordur size tam olarak konuşamasalar da. E, kimisi de böyle yavaş yavaş gelecek arkadaşlar, merak etmeyin diyorum. Evet, buradan da alalım bakalım. Senin gündeminde peki duygusal olarak neler var kolektifin aklındaki kişi? Anlat bakalım bana. Evet, burada sizinle ilgili derin derin düşünen bir insan var. Aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ee, burada sizin aslında ne kadar kıymetli bir insan olduğunuzu, aslında hani şöyle ilişki içerisinde belki ona yönlendirmeler yapmaya çalıştığınız bir şeyler konusunda onları uyarmaya çalıştığınız ama sizin uyardığınız ya da söylediğiniz konulara çok kulak asmadı. Çünkü sizin ne kadar e, öngörülü bir insan olduğunuzu fark edememiş aklınızdaki kişiler ama gerçekten diyor şu an e, bunun farkına verdim diyor. Zaten ilahi sistem arkadaşlar, bakın bir, bakın iki, ilahi sistem de zaten şu an ona e, yardım ediyor. Sizin burada hani e, bu öngörüleri almaya çabanız var ya arkadaşlar, bir farkındalık kazanmaya çalışıyorsunuz. E, sizin onlar için ettiği dualar sisteme e, inşallah ulaşmış görünüyor arkadaşlar. Ve burada diyor ki hani haklı olduğunuzu açıkçası bir taraftan görmeye başlamış bir aklınızdaki kişi var. Bunu ilahi sistem ona gösteriyor. Ve şimdi umut ediyor arkadaşlar. E, hayallerinizi kuruyor, sizinle ilgili planlar yapıyor. Çünkü onun anlamı, hayatına anlam katan sizsiniz. Bakın dünya, bakın iletişim, bakın kader, bakın mahkeme. O iç mahkeme zaten ona bunu söylüyor. E, siz onun hayatına anlam katan insansınız ve bakın burada bir jest yapmayı düşünüyor size. Bakın burada bir sürpriz. Bakın zaten burada bir telafi var. İletişime geçme bizzat geliyor. Aklınızdaki kişilerden daha olgun bir şekilde bir jest göreceğinizi size söyleyebilirim. Çünkü bakın bir iyileşme, bakın şifacı. Şimdi farklı destelerden gelen aynı enerjilere bakın arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler artık aranızdaki soğukluğun ya da işte bu gerginliğin, bu tıkanmışlığın iyileşmesini istiyor. Artık hani böyle uzun zamanda sessizlik içerisinde olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Artık bu iyileşme döngüsünün sonuna doğru geliyor aklınızdaki kişiler. Geçmişte barışıyor ve şu an işte aileyle, çocuklarla ilgili yaşadığı o dengesiz durumlar yeni yeni dengeye gelmeye başlıyor. Ve artık aklınızdaki kişiler neşesini yeniden kavuşmaya başlayıp sizinle de güzel bir gelecek düşünüyor. Ve burada en güzeli size bir jest yapmayı düşünen aklınızdaki kişiler var. Evet arkadaşlar, benim açılımım bugün bu kadardı. Açılımımı görmesi, duyması, bilmesi gereken, bu açılımdan feyizlenmesi gereken herkesin bu videoyu görmesini, duymasını talep ediyorum. Sizler de benimle uyumlaşıyorsanız benimle açıklamalar kısmından iletişime geçebilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, hype'lamayı, aynı zamanda isteyenler için teşekkür butonunu kullanmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Gül Tarotçunuz iyi pazarlar diler.